Ne bana biraz daha ceviz kırar mısın?
Kırarım oğlum. Bayağı kırdım. Baksana cevizleri bitirdik. Birkaç tane kaldı.
Ona da kır bakalım.
Sen de sincap gibi ceviz yiyorsun ha.
Evet.
<laughs> Aa, Mustafa Kemal, sesi duydun mu sen?
Evet.
O neydi anneciğim?
Helal. Helal de şey gelmiş.
Kim?
Sincap gelmiş.
Yok artık. Cevizleri bitiriyorsunuz diye mi geldi yoksa? Dur bakayım o sese bir bakayım anneciğim, o ne?
Bence de.
Aa, Mustafa Kemal. Sepetin üzerinde hem de sincap.
Bakayım.
Orada sepetin üzerinde. Ah. Aa bak. Git yanına, git yanına dur bakalım. Ne istiyorsun, ne?
Ne istiyorsun?
Aa, aa. Bir de Mustafa Kemal kuyruğunu sallıyor. Ceviz istiyormuş bizden. Tamam ya, üzülme. Veririz ceviz. Gel gel. Mustafa Kemal cevizlerden al da götür anneciğim ona da. Hadi anneciğim.
Şöyle bir tane.
Bak da kuyruğunu sallıyor.
Şöyle bir tane.
Neredesin? Aa, kayboldu oğlum. Ceviz vereceğim diye çıkar şimdi burada. Mustafa Kemal, ver oğlum, ver burada. Bak ta nereye gitti biliyor musun? Seni kamyonun üstünde kuyruğunu sallıyor. Aa. Koy o kamyona, koy da o alsın. Aa. Aa, nereye gitti? Mustafa Kemal cevizleri verincik gitti. Nerede?
Almış gitmiş.
Almış mı?
Evet.
Ama hayır, burada bir yerde gördüm daha yeni.
Şöyle tabii.
Cevizlerini koy bakayım, gelir şimdi belki.
Şuraya açayım.
Buraya mı? Atma anneciğim. Şuraya bir yere koy, gelsin o. Mustafa Kemal senin omzuna geldi şu an. Aa, oraya geçti bak.
Bakayım.
Tamam hadi git ye cevizleri. Hoşça kal sana.
O zaman oraya koyayım.
Oraya omzuna geldi. Şimdi kuyruk sallıyor. Şu tarafa geçti. Aa, şimdi senin peşinde Mustafa Kemal, sev onu.
Hangi? Ay.
Aa, hadi git, tamam tamam. Hadi git ye. Git ye.
Koltukta mı?
Evet, koltuğun kenarında git ver de yesin anneciğim. Oraya koy, o gelir alır. Hadi git de ye. Hoşça kal sana hadi.